Merhaba, bu videomuzda Everest markasının getirmiş olduğu E W N yedi yüz on altı N P e, yüksek hızlı Access Point'inin e, kurulumu ile alakalı bir video çekeceğiz. Bu videomuzda e, repeater özelliği, yani tekrarlayıcı mod nasıl e, ayarlanır onu kısaca anlatmaya çalışacağım sizlere. E, ilk önce e, bağlantı şeklimiz nasıl şekilde olacak isterseniz onu göstereyim. E, bağlantı şeklimiz çok basit. E, direktmen iki yüz yirmiden PoE switch adaptörümüzü takıyoruz. PoE kısmından R J kırk beş kablomuzla cihazımızı bağlantısını yapıyoruz. Bu şekilde bağladıktan sonra biz senaryo olarak düşünürsek yan komşumuzdan e, gelen wireless yayınını bununla yakalayıp güçlendirdikten sonra evimizin içerisinde yaymak olsun senaryomuz. Şimdi e, şu an e, cihazımız takılı. E, wireless ağlardan e, tarattığımızda e, wireless ismi olarak e, D D W R T şeklinde şöyle bir gösterelim isterseniz size. Evet. Wireless ismi D D W R T şeklinde e, görünüyor. Bu tamamen şifresizdir. E, şifresiz olduğu için direkt bağlanabilirsiniz. Bağlandıktan sonra e, cihazın arayüzüne girmek gerekiyor. Şöyle yapıyoruz. Bir internet sayfası açıp üst kısma yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıp enterliyoruz. Evet, karşınıza çıkan sayfada e, cihazınıza parola girmenizi istiyor. Yani bir parola ayarlamanız gerekiyor. Şöyle ben hızlıca admin shift password admin tekrarlayalım.
Ama gençlik ya.
Admin password'u. Evet. Bu şekilde e, yaptığımızda e, sistem info kısmına ulaşmış oluyoruz. Yani statüsten sistem info kısmına şu sayfaya ulaşmış olduk.
İsrail'de artık öyle bir şey
E, burada üç ayrı e, M A C, M A C I D'si var.
Ama bu yeni mi eski mi bilmiyorum.
sıfır dokuz sıfır altı, sıfır dokuz sıfır yedi ve sıfır dokuz sıfır beş.
Yeni galiba. Yeni model.
Şimdi biz bunlardan eğer e, repeater özelliğini aktif edeceksek bu M A C I D'sini değiştirmemiz gerekiyor.
Acayip.
Bu M A C I D nasıl yapılır onu izledim. Örnek vereyim, sıfır altı sıfır yedi sıfır beş şeklinde o oldu. Yani şöyle sıralarsak eğer sıfır beş, sıfır altı ve sıfır yedi. Biz bu beşi bir aşağı düşürmemiz gerekiyor. Yani e, dört sıfır dört sıfır altı sıfır yedi. Eğer sizdekiler örneğin şöyle de olabilir. iki sıfır iki sıfır dört sıfır beş. Yani LAN ve W A N I P'leri birbirine bitişik. Aralarında sayı farkı yok. Wireless M A C I D'si ise LAN M A C I D'sinden bir eksik olacak. Yani iki eksik olacak, pardon. iki eksik olacak şekilde dizayn yapacağız. Şimdi e, Wireless M A C I D'miz e, sıfır beş. Biz bunu sıfır dörde nasıl çekeceğiz onu görelim. İlk önce yapmanız gereken e, başlat çalıştır kısmına C M D yazıp D O S komut sistemini açıyoruz. Buraya telnet telnet boşluk yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıp enterliyoruz. Eğer bu şekilde D D W R T gelmez ise yapmanız gereken işlem şu: Telnet kısmını açmanız gerekiyor bilgisayarınızdan. O da e, bilgisayarınızı açın, program ekle kaldır kısmından Windows özelliklerini ve araçlarını kapat kısmını açıyoruz. Bu bölümde iki adet telnet ile alakalı bölüm vardır. Şöyle telnet işlemci, telnet sunucu. Şu iki kutucuğu aktif edip tamam demeniz yeterli. Tamam dediğinizde bu şekilde siz de giriş yapabilirsiniz telnet üzerinden. Şimdi login, e, kullanıcı adımız e, root, şifre admin admin olarak ayarlamıştık. Admin yeniden yapalım isterseniz. E, root admin tekrar telnet boşluk yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir enter root enter admin enter. Evet, şu anda cihazımızın içerisine ulaş, ulaştık. Bu kısımda <clears throat> şöyle yazmanız gerekiyor. İstanbul W, Paris, Rize, İzmir, Van boşluk, Rize, Adana sıfır, Edirne iki, Paris sıfır sekiz eşittir eşittir. Şimdi burada şöyle yazmalıyız. sıfır sekiz eşittirden sonra yapacağımız şey M A C I D numarası, yani sıfır beş, biz bu sıfır beş numaralıyı sıfır dört yapacağız. sıfır dört ve bir yanındakini yazıyoruz. sıfır dokuz. Yaptıktan sonra enterliyoruz ve işlemimiz e, tamamlanmıştır. Şu anda e, cihazımızı kapatıp yeniden açmamız gerekiyor. Hemen buradan kapatıp açabilirsiniz.
Reboot yazıp Enter'a bastığınızda sisteminiz şu anda, yani sistem dediğimiz cihazımız yeniden kapanıp açılacak. Kapanıp açıldıktan sonra bu I P kısımları e, istemiş olduğunuz şekilde, yani dört, altı, yedi şeklinde olacaktır. Bağlantımızı bir kontrol edelim. Yenileyelim sayfamızı. Yeniden. Evet. Evet, gördüğünüz gibi sıfır dokuz sıfır dört, sıfır dokuz sıfır altı, sıfır dokuz ve sıfır yedi şeklinde istemiş olduğumuz şekilde I P'mizi, e, M A C I D'mizi düzenlemiş olduk. Şimdi kuruluma gelelim. <clears throat> Bir saniye. Şimdi şu wireless kısmından bakıyoruz. Access point modunda olacak. Burası okey. Status, wireless, wireless kısmından şu kısımda status search survey kısmında wireless'larımızı tarıyoruz. Şu anda e, çevremizde bulunan wireless cihazları taradı. İki adet e, modem bulduk. Birisi Tenda, birisi Snoopy. Şimdi Tenda'ya bağlanalım. Bizim Tenda modemimiz şifresiz bir modemdir. E, ve e, continue. İsterseniz tekrar yapalım buradaki işlemimizi. Status, wireless, state survey, açılan bölümden gördüğünüz gibi Tenda kanal, wireless kanalı bir. Bunu da dikkat edin. Birinci kanal, yani ileride bu birinci kanalı kullanacağız biz. Join, bağlan diyoruz. Evet, şu anda cihazımız tekrar bağlanmaya çalışıyor. Evet. Şu anda Access Point A P modunda.
Network Mixed. Burayı değiştirmiyoruz. Modemimizin zaten kendi ismini almış. Tenda. Kanalımız neydi? Orada baktığımızda birdi. Kanal bir idi. Mesela save yapıyoruz. Şu anda e, kaydımız tamamlandı. Kayıt tamamlandıktan sonra repeater, tekrarlayıcı mod kısmını seçip e, kaydet ve yeniden çalıştır diyoruz. Eğer e, bağlamış olduğunuz wireless'ta modem, e, modemde şifre var ise bu kısımda yine Wireless Security Mode'dan e, şifreleme türü nedir modemin? W P iki personel örnek veriyorum. Anlamı T K I P ve e, en az sekiz haneli e, bağlanmış olduğunuz modemin, yani örneğin komşunuzun bilgisayar yani modemine bağlanıyorsunuz. Komşunuzun modeminin wireless şifresini buraya girip save, ardından apply setting yapıyorsunuz. Şimdi bizim modemimizde şifre olmadığı için tekrar şuraları yapalım. Repeater mode, kanal bir, apply settings dedik ve şu anda e, ayarlarımız kaydediliyor ve yeniden sistemimiz başlayacak. E, bu şekilde e, kaydet çalıştır dedikten sonra artık siz bu cihazın arayüzüne ulaşmanız e, imkansız olacak. Çünkü bir nevi e, aynalama, yani yansıma yöntemi yapıyor. Komşunuzun modem ismini alıyor. Kendi ismiymiş gibi size gönderiyor. Yani siz bu modemi e, görmeyip e, tamamen komşunun modemini görüyormuş gibi e, olduğunuz için e, direktmen bu cihazın arayüzüne ulaşamayacaksınız. Şu anda e, tekrar bir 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 yapıp bakalım mesela. Şuradan bağlan diyelim. Evet, şu anda wireless ismimiz kayboldu ve Tenda e, kal, Tenda olarak geldi karşımıza. Şu an Tenda e, wireless'la bağlan dedim. Evet, gördüğünüz gibi E V N yedi yüz on altı N P cihazına bağlıyım şu an. Tenda isminde. E, bir bir yazdığım zaman e, direktmen komşunun modemi dediğimiz e, Tenda modem arayüzüne ulaşıyoruz.
Evet, şimdi cihazımızın e, çalışıp çalışmadığını tam tespit edebilmek için şu e, işlemi de yapabilirsiniz. Şu an e, kendi modemi ben tamamen kapattım. Kendi I D S L modemimiz kapalı. E W N yedi yüz on altı N P cihazımız açık. E, wireless taraması yaptırıyorum. Wireless taraması yaptırdığımda şu anda Tenda modem adının altında bir tane cihaz görüyoruz. Bu tabi bizim e, E W N yedi yüz on altı ismi Tenda ama E W N yedi yüz on altı wireless cihazı. Şimdi bir bir yazıp Enter diyorum. Evet, cihazımız bağlanmaya çalışıyor. Evet, gördüğünüz gibi komşunun modemini kapattım. Tekrar aynı şekilde kendi modemine bağlayayım. Bir bir yazdığımda cihazımıza ulaştık. Şimdi cihazımızın e, tamamen çalışıp çalışmadığını şu kısımdan e, anlayabiliriz. Status bir. Şu kısım eğer I P almış ise cihazımızda herhangi bir sıkıntı yok. Komşunun internetini alıyor wireless olarak ve wireless olarak dağıtıyor. Buradan e, bağlı olan cihazları görebilirsiniz. Şu anda e, cihazımıza beş tane ayrı e, wireless cihazı bağlanmış durumda. Cihazınızı e, iyi günlerde kullanın. Evet, bir, son bir kez şunu da söyleme, e, söyleyeyim. E, cihazınızda bağlantıyı koparmamak için, pardon, şöyle yapalım. Remove diyelim. E, bu wireless kısmından bir wireless kısmını tıklıyoruz. Basic Settings kısmında Edit deyip bir tane daha wireless açabilirsiniz. Yani e, bizim bu ne? İlk wireless cihazımız. Yani şu anda repeater olarak ayarladığımız Tenda ismindeki cihazımız. İkinci wireless'ımızı ise örneğin e, bağlantı bağlantı diye e, pardon, şöyle ne yapalım? Ra, Ra bir Ra bir diye kaydediyorum. Evet, bu şekilde yaparsa, pardon, remove Ra bir Save. Yani bu şekilde yaparsanız e, sürekli olarak e, E W N yedi yüz on altı P'ye gireceğiniz, yani bu R bir'de wireless taraması yaptığınızda şu anda R bir ve e, Tenda diye iki tane wireless göreceksiniz. İkisi de bu cihaza ait. E, cihaz, yani E W N yedi yüz on altı cihazına sürekli bağlı kalabilmeniz için R bir diye bir wireless açarsanız e, repeater modda bile, komşunun modemine bağlıyken bile cihazın arayüzüne girip gerekli e, yönetimleri yapabilirsiniz. E, iyi günlerde kullanın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.